Şimdi tohumu hazırladım ve e, taç yapraklarımızı yapıştıracağım. Bunu da silikon yardımıyla yaparsak daha iyi olur. Silikon kullanırken çok hafif sıkıyorum. üç kat, dört kat e, geçirebiliriz taç yapraklarımızı. Hafif kaydıralım, boşluğa, boşlukları da dolduralım. Ben bu e, taç yapraklarını takarken eliniz alıştıktan sonra bunları tekrar ortadan kesebilirsiniz. Kesmeden de olur ama kesince daha hareketli olduğunu düşünüyorum. Krizanteme daha çok benziyor. Bu şekilde kesiyoruz. Bunu da ters yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bu bakın kesilen, yırtılan, kopan olursa endişelenmeyin. Bunu da böyle getiriyoruz. Silikonumuzu yine çok az sıktım. Ve hemen yapıştırıyorum. Çabuk kuruduğu için silikon tercih ediyorum. Daha etkili yapıştırıyor. Burada da kopmuş olan bir parçamız var. İçi kirli çıkan kozaları atmıyoruz. Onları da boyayarak kullanıyoruz. Yaprakta koyu renk çiçeklerde boyayarak değerlendiriyoruz.